Selamlar herkese. 7 Ağustos 2024'teyiz. Şöyle yorumlara baktığımda en çok sorulan ya da bize itiraz edilen konulardan birisi elçiye olan itaat meselesi. Zira biz Kur'an dedikçe insanlarda ister istemez hadisler ne olacak elçiye olan itaat var. Siz Kur'an okumuyor musunuz? Kur'an'da bunlar bahsediliyor gibi itirazlarda bulunuyorlar. Ben de çok kısa bunları birkaç maddeyle özetlemeye çalışacağım. Şimdi birincisi elçiye olan itaat zaten elçiyi gönderene olan itaattir. Yani adı üzerinde bakın elçi diyoruz yani. Elçi kendisini gönderenin mesajlarını tebliğ eder. Kendisi bir şey katmaz, katamaz. Eğer katarsa o elçi olmaz zaten. Çünkü bunu eğer dine hamledecek, düşünecek olursak bunu din üzerinden. Elçi bir şeyler ekleme yapmaya başladığı zaman ya da bir şeyleri kendi iştahıyla haramlaştırdığı zaman o zaman dine ilaveler yapar. Yani dinin bir kurucu unsuru olmuş olur. Oysa ki elçiler zaten kurulmuş olan dini ancak tebliğ etmekle anlatmakla mükelleftir. Bu onların bir görev ve sorumluluğudur. Dolayısıyla elçinin kendisine göre bir şeyler katması ya da eklemesi hatta çıkarması o elçiyi dinin kendi kurucu unsuru olarak kabul etmesini sağlar. Bu da dualizme, ikililiğe götürür. O zaman bir Allah'ın verdiği var, bir de elçinin ayrıca getirdiği bir şeyler var. peki bunlara nasıl tabi olacağım? Yani bunlar ne falan dediğinizde o yüzden de hadislere yönlendiriyorlar. İkincisi elçiye olan itaat evet hadislere yani Buhari'ye ya da Müslüme olan itaat değildir. Zira Buhari 250'de yazmış bu kitabı. Yani Allah Resulü vefatından 250 yıl sonra yazıyor. 250 yıl boyunca ölen ya da yaşayıp o arada ölen insanlar neye itaat etmiş olacaklar? Şimdi şöyle itiraz geliyor. Efendim hadisler zaten yazılıyordu. Yazılıyor dediğiniz hadisler 150 tane 200 tane hadis yazılıyor. Yani kaldı ki hadisleri yazanlar da kendi zaten merakları, entelektüel merakları için yazmışlar. Yani insanları biz bunu alın, din bu işte bak. Eğer bizim bu yazdığımız hadisler olmazsa siz bu dini anlayamazsınız. Din eksik kalmış olur. İşte siz hadisler olmadan vay efendim kendi kafanıza göre mi Kur'an okuyorsunuz falan diye de bir itirazda bulunmamışlar. İtiraz getirmemişler. İddiada da bulunmamışlar. Dolayısıyla insanların atladıkları şey şu. Yani elçi olan itaati tamam bugün işte Nisa 59 geçiyor. Peki biz Buhari'ye mi itaat edeceğiz yani? O zaman Buhari mi dini tamamlamış oluyor? Yani Buhari olmasaydı, Müslim olmasaydı. Yani kısaca Kütüb-i Siddi, hatta Kütüb-i Tisa diyelim. Bu 9 hadis yazarı olmasaydı. Hatta bu Farslılar, Arap bile değiller. Yani Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi falan olmasaydı yani din eksik mi kalmış olacaktı? O zaman din eksikti 250 yıl boyunca da eksik kaldı. Hatta yine kendi kaynaklarınıza bakacak olursanız Hazreti Ömer Allah'ın kitabı bize yeter deyip hadisleri yaktırarak Allah'ın dinini o zaman eksiltmiş oluyor. Niye? E çünkü hadisler olmadan biz dini anlayamıyoruz. O zaman ne yapalım? Buhari'ye itaat edelim. Mesela Buhari'de Hazreti Peygamber'in tek bir gusül abdestiyle 9 tane hanımıyla cinsel ilişkiye girdiği yazıyor. Mesela bunu örnek alabilir miyiz? Ya bunu nasıl örnek alalım? Veya mesela Müslim'de nikah 9'da diyor ki Allah Resulü nerede güzel bir kadın görse hemen eşi Zeynep'e koşar onunla cinsel ilişkiye girerdi diyor. Mesela bunu mu örnek alalım? Yani Allah Resulü'nün Üsve-i Hasene olması Buhari'ye ve Müslim'e mi kaldı? Yani onların kitapları mı bize dinimizi tamamlıyor? Oysa ki Kur'an'da Maide suresinde Allah bugün size nimetimi itimam ettim, dinimi ise ikmal ettim diyor, tamamladım diyor. Tamamlanmış olan bir dinin eksiksiz bırakılmış olan ve sorumlu tutulacağımız bir kitabın üzerine söz söylemek Buhari'nin, Ahmet'in, Cübbeli'nin bilmem neyin ne mi kaldı? Yani onlar mı dinde otorite sahipleri? Allah dinini eksik bıraktı öyle mi? Ve biz de bunun üzerine ilaveler yapacağız. Yani bunu söylemek aslında iyi niyetli olabilir. Niyet olarak iyi niyetli olabilir ama hiç ummayacağımız sonuçlar doğurabilir o yüzden gerçekten din konusu olduğu zaman iman konusu olduğu zaman hepimiz aklımızı çalıştırmakla ve bu işi ciddiye tutmakla mükellefiz. Neye inanacağımızı ya da neye inanmayacağımızı iyi seçmek zorundayız. Yani ben Ebu Hanife ya da Buhari beni ahirette kurtarmayacak. Bunlardan hesaba çekilmeyeceğim. Zaten bunlardan hesaba çekilmeyeceğimi Kur'an söylüyor. Yani biz zaten Kur'an'a göre Kur'an'dan sorumluyuz. Kur'an dışındaki kaynakların hiçbirinden din anlamının otorite anlamında dini yaşayış biçimi, algılama biçimi olarak sorumlu değiliz. Evet. Zaten hadisler kendi aralarında sahihi, haseni, zayıfı ve uydurması olarak ayrılıyor. Yani hadislerin bizatihi kendisi kritik edilen bir şeydir. Kritik edildiği için hadis diyoruz. Kritik edilmeyenleri ise vahiy diyoruz. Allah'ın ayetleri diyoruz. O yüzden biz hadislere iman ederiz. Estağfurullah. Ayetlere iman ederiz. Hadisleri ise kritik ederiz. Hadisler kritik edilirler. Kendi işlerinde ayrılırlar. Bu da bu hadisçinin kendi iştahına kalmış olan bir şeydir. Mesela Buhari'nin e, Sika yani güvenilir demiş olduğu e, 300'den fazla raviye Müslim güvenilmez diyor. Yalancı diyor ya da bu tam tersi. Yani hadis kitaplarının kendileri kendi kriterlerini oluşturmuşlardır. O yüzden mesela Buhari ile Müslim sahih der. Yani öyle kabul edilir. E, onlar kendilerince sadece sahih görmüş oldukları hadisleri kendi kitabına almışlar. Hatta Buhari diyor ki işte kimin evinde şu varsa belki de demiyor ama ona atfediliyor. Kimin evinde işte bu varsa evinde konuşan bir peygamber var demektir diye de böylesine itira, yani iddialarda bulunuyorlar. Güçlü iddialarda bulunuyorlar. Baya büyük bir iddia. Dolayısıyla hadisler zaten kritik edilen şeylerdir. Biz onları tartışırız. Akla uygun mu? E, hayatın kendisine uygun mu? Fıtrata uygun mu? Kur'an'a uygun mu? Süzgeçlerden geçiririz. Burada denilebilir ki efendim burada kendi kriterlerinize göre yapıyoruz. tabii ki kendi kriterlerimize göre yapacağız. Yani Allah bana soracak bunu. Ahmet'in, Mehmet'in, falanca efendinin e, kullanmış olduğu ak, akıldan kendisi sorumlu. Ben onun aklından sorumlu değilim. Ben kendi aklımdan sorumluyum. Burada hesap bireysel olacak. Bireysel olacağı için ben kendim seçmek durumundayım zaten. Elbette ki bunu e, e, seçeceğim. Bu ayrı bir konu inşallah. Belki bu konuyla alakalı da daha geniş bir video çekilmiş çekilmesi gerekebilir diye düşünüyorum. Ee, bunun dışında elçi olan itaatten bahsettik. Şimdi elçi olan itaatin burada sınırını ve belirli kavramlarını belirlemek zor. Mesela şafiye sorsanız elçi'nin oturma tarzı da e, örneklik teşkil ediyor. Yani giyimi kuşamı da mı o zaman elçinin mübarek olacak? Zaten böyle olduğu için insanlar giyimini, kuşamını, kılığını, kıyafetini kutsallaştırmışlar ve buna din demişler. Yani düşünebiliyor musunuz? Mesela takke ile ya da takke ile kıldığınız namaz takkesiz kılınana göre daha eftal. Sarıklı kılınan da çok çok daha kat sevaplar falan oluşuyor. Niye? E çünkü diyor ki Allah'ın elçisi bunu giydi. Sırtına cübbe giydi falan. Ne yapıyoruz bu sefer? Kılığını, kıyafetini de kutsallaştırmış oluyoruz. Oysa ki eğer elçi olan itaat, eğer kılığında, kıyafetinde, yemek, yiyiş tarzında, oturma biçiminde olmuş olsaydı bunların da Kur'an tarafından bizatihi korunmuş olması beklenirdi. Yani bizim sorumlu tutulmamız gereken şeylerin bizatihi vahiy ile korunmuş olması gerekiyor. Çünkü biz korunan e, tek şeyin Allah'ın vahiyinin Kur'an olduğuna iman ediyoruz. Zaten bu yüzden Kur'an'da ayet var. Diğer yazılı olmayan, korunmayan şeyler tamamen iştihadi şeylerdir. Dostlar bir insanın sevdiği birisine benzemeye çalışmasında bence elbette ki bir sorun yok. İnsan Allah Resulü'nün hayatını detaylı okumaya, okumak ister. Siyer bilgisi öğrenmek ister. Evden nasıl giriyordu, nasıl çıkıyordu, nasıl gömleğini giyiyordu, efendim aşağıdan düğmeliyordu, işte tırnak keserken çaprazlama gibi falan. Tamam. Bunlarda hiçbir problem yok. İnsan tabii ki sevdiğine benzemek ister. Bu gayet anlaşılabilir bir şey. Ama bunu din adına yapmak biraz zaten problemli. Yani bunu yaptığınız zaman sevap var diye insanlara bunu vaat ettiğiniz zaman bu işte Allah'ın söylemediği şeyleri söyleme insanı götürüyor. Burada da işte ne yazık ki problem başlıyor. Ben şöyle bir soru soruyorum. Hep derim ki bana ait olan bir örnek bu. Allah'ın elçisi yemek yemek için yere oturdu. Sağ elini yemek için uzattı. Besmele çekiyerek, çekerek önce işte tuzla başladı. Şimdi bu örneklikte hangisi sünnet kategorisine girer. Şimdi mesela Şafi gibi ehl-i hadise sorsanız, yerde yemek yemesi, sağ eliyle yemesi, besmele çekmesi, tuzla başlaması bunlar hep sünnet. Ne diyor mesela adam? Ben Allah Resulü'nün karpuzu nasıl kestiğini bilmediğim için karpuz yemedim diyor. Düşünün yani. İş buralara kadar gidiyor. Oysa ki örneklik boyutu olabilmesi için bir şeyin evrensel olması gerekiyor. Yani dünyadaki tüm Müslümanlara hitap etmiş olması gerekiyor. Yerde yemek yemesi sağ eliyle yemesi işte önce tuzla başlaması Bunlar tamamen kültürel ya da yerel unsurlar bunların hiçbirisi Japonya'daki Amerika'daki Türkiye'deki Avrupa'daki İran'daki bir Müslüman için bağlayıcı değil yani bağlayıcı olan taraflar din adına anlatmış oldukları Elbette ki bağlayıcı zaten biz kitaba eee elçinin eliyle öğreniyoruz. Elbette ki örneklik boyutu var. Kur'an bizi Üsve-i olarak tanıtıyor. Ama Kur'an'da zaten bununla ilgili bilgiler var. İşte sen şefkat ve rahmet kanatlarını gerdin diyor. Kaldı ki Üsve-i olarak bahsedilen tek elçi sevgili peygamberimiz değil. İbrahim Aleyhisselam için de Üsve-i vardır diyor. Onun için yine Halim diyor. Yani Kur'anda tüm elçiler bizim için aslında birer örnek. Şimdi biz kalkıp da mesela İbrahim'in sünnetleri diye ekstra bir kitaplar yazıyor muyuz? Veya Musa'nın sünnetleri diye yazmıyoruz. Eee bu yüzden de zaten işte o Bakara suresinde la nüferruku beyne ahadin mir rusulih diyoruz. Yani bizler rasuller arasında, elçiler arasında bir ayrım yapmayız. O yüzden her elçinin bize bakan yönüyle örneklik boyutu var. Bunu hep zaten anlatıyoruz. Anlatılır da. İşte hastalandığınız zaman Eyüp peygamber sizin için bir örnektir. Babayla imtihan oluyorsanız İbrahim peygamber. Değil mi işte? Eş ile imtihan oluyorsanız Lut peygamber. Gibi zaten bu örneklikler Kur'an'da sürekli bize anlatılır. Kur'an bunlarla bize bir zihin inşa etmeye çalışır. Bunun dışında Hz. Peygamber sevgisi suistimal edilerek Arapların birçok kültürü, örfü, adeti, geleneği bunlar din diye ne yazık ki bize anlatılıyor. Biz bu sefer adamların hayata bakışını, dünyaya bakışını, giyim tarzını, yaşam biçimlerini İslam zannediyoruz ve bunu yaşamaya da adını sünnet koyuyoruz. Oysa ki Din böyle bir şey değil. Hepimiz burada kendimizden sorumluyuz. Ahirette e, hesaba çekileceğiz. Hiç kimse gelip bizi kurtaramayacak. İnfitar suresi olmalıydı. billah. Yevmeler temliku nefsun li nefsini şey'a vel emru yawmu lillah. O gün e, hiçbir bir nefis hiçbir nefis için hiçbir şey yapamayacak diyor Rabbimiz. Uzun bir video oldu. Selamette kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.